Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire'da dereceli maç açacağız. Yanımda arkadaşım Azmi var. Hemen başlayalım uzatmadan. Ben burada kesiyorum. Uçakta başlatacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi uçaktayız. Size bir saniye, bize on dakika. Hemen şeye gidelim. Nereye gidelim? Poçinok arkadaşlar. Ama Poçinok'a da çok kişi atlar. Ne yapak?
Ee, bence
Bence şu sondaki sulu alana atlayalım.
evet oraya.
Hadi gidelim arkadaşlar oraya. Hiç uzatmadan burada atlayak gidelim. Çünkü uzağa gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ay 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 ay. Hadi bakalım. Dereceli maç atıyoruz dediğim gibi. Arkadaşlar adam geliyor. Ama bir kişi geliyor herhalde. Bak bakalım arkamıza.
Gözükmüyor.
Tarada gözükmüyor arkadaşlar haritadan. Tek kişi gördüm ama ben. Hemen şuradan bir silah bulalım. Arkadaşım Azmi bulmuş. Biz bulamadık hala da. Hemen hemen. Ah, çok güzel silah. Allah'ım ya. Lan. Heh. Hemen gidelim arkadaşlar şu sulu alana. Buraya biz sulu alan diyoruz. Bir silah bulsak iyi olacak. Çok güzel silah. M beş yüz. Ay. La silah mermi var, silahın kendi yok. Nasıl bir şey bu arkadaşlar ya? Allah. Hadi bir silah silah ver oyun. Bak gene aynı. Şuradan hop hop hop. Ay. Hemen şöyle alalım. Ben hala silah bulamadım Azmi, sen buldun mu?
Buldum tabi. Gel burada şey var. Tavuk var.
Tamam ben buldum şimdi. Adam var mı ya? Mayın buldum. Şuraya atak ne yapacağım? Hemen. Hemen Scar bulduk arkadaşlar. Şunu alalım. Scar skinimiz de var güzel.
Çantamız yok arkadaşlar. Üç seviye yelek bulduk. Hop atlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan alacağım şey.
Az kalsın mayına oturuyor.
O benim mayınım.
Evet.
Ama patlamazsın sen. Hala öğrenemediler ya. Bir senedir aynı oyunu oynuyorlar. Şimdi hadi gidelim hadi. seksen sekiz işaretledim, alırsın sen istersen. Arkadaşlar ben bunları kesiyorum. Tekrar geleceğiz. Arkadaşlar tekrardan geldik. Hemen işim çıktı, bir şey yaptım geldim. Hemen mutlanalım. Aa, keskinim de çok güzel ya. Kartı da güzel. Hop. Silah var mı? Var. Ama burada şey var. Az mı?
Ne?
Kar doksan sekiz.
Yok abi.
Alana doğru gidelim arkadaşlar.
Drop orada olabilir.
Bende M dört abi var mı az kardeşim az mı?
seksen sekiz tane kırk var.
Tamam.
Yalnız.
Yanlışlıkla elimdeydi. Bende yakın yok. Sende yakın var değil mi?
Evet.
Bende yok işte. Şu an Clock Tower'un yukarısına çıktık.
Ben alttan gidiyorum.
Bir yakınımız yok be.
Ya da yakın almayacağım. Kullanmayacağım yakın. iki A K kullanalım. Geldim Azmi arkadaşım. Adam yok arkadaşlar. Hala rastlamadık bir tane adama. Yok, yazınalım. Azmi motoru ben süreyim. Hadi gidelim. Motor skinimiz de var arkadaşlar. Önceki videoda demiştim. Araç skinleri falan da var demiştim yani. <clears throat> Drop'a doğru gidelim. Arkadaşım Azmi, sende gardiyan var mı? Burada adam var arkadaşım Azmi.
Ne var?
Adam var adam. Baydım. Arkadaşlar kafayı aldık hem de adama ya. Adam hareket çekelim mi arkadaşlar? Ama yok. Merhaba diyelim. Aha adam var adam. Gel. Nerede arkadaşlar bu ya? Ben göremedim.
Üstte elektrik telinin orada.
Hakem bırak lan. Azmi sende susturucu var mı? Bayağı yedi. Lan.
Gelebilir misin? Gardiyan kuruyorum seksen iki B S var.
Kafa yedi. Gardiyan. Aha bok yedi kanka. Aldım arkadaşlar, aldık aldık aldık. Lan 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 bir tane adam varmış. Sık Azmi sık. Arkadaşlar hiç fark etmedim ben adamı.
Ben o tarafa geçtim.
Basalım gel gel.
Aldım arkadaşlar, aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hem de kafadan aldık ya. Adamda M P kırk var ama almayacağım arkadaşlar. Adam var, adam. Azmi adam var. Azmi iki kişiler alamazsın ya. Bir can bas, can bas Azmi, can bas. Arkadaşlar iyi gittik ama öldük. Aa, bu nasıl öldü bu ya? Arkadan sıktılar. Güzel maçtı. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.